Sen şunu unutmuşum. Onu nasıl yaptığımı biliyorum. Bir dakika. Hemen kardeşimin kitabını getiriyorum. Türkçe'ye getiriyorum hemen. Tamam, geldim. Kamerayı açıyorum. Yüzüm gözükmesin bir dakika. Bakın burada. Burada odamın ahırlığına bakın. Neyse. Şu kitapta şurada bir QR kod var. Bir dakika, nerede? Şurada. Onu okutalım. Sonra kopyalayı aç. Bundan bunu seçiyorsunuz. Seçtim ben. Hangi sınıfsanız onu açıyorsunuz. Benim kardeşim 3. sınıf. Ve buradan istediğinizi açıyorsunuz. Size çok sevindim.